Hı, bak sen yere bak. Ha.
Gelen arkadaş gel hele yanıma. Yanıma gel.
Ya o fotoğraf çekilir gibi çekilmez ama konuşacaksınız şimdi.
Öyle mi?
Tabii.
Konuşmayı mı alır?
Konuşmaya da alır tabii.
Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Yok, konuşun da ondan sonra da ya böyle yani konuşun bir şeyler de.
Abi ne ya? He? Çek Bahattin'im ha? Çek.
Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun, yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar.
Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretini bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.
Teşekkürler.
Çek yiyen ha çek.
Şu sofraya otur hadi.
Şu Mehmet, Mehmet dayını da çok çek. Emmi değil dayı.
Yedin ya.
Tabi çekecek lan bize. He? Sesimizi almam mı lan?
Alır da ya.
Dayını konuşurken çek. Talip. Şey, bak.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştık saçlarından baharı.
Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum.
Merhaba Baki.
Hayattan mı?
Merhaba enişteciğim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz elhamdülillah. Çay içeceğiz ama gelmiyor.
Tabii yani böyle olmaz. Ali dayı hemen mesaj yolla buradan ya.
Ali dayım ne haber olacak yazık kendinden haberi.
E, çay yok, şey yok. Kim bakacak ki?
Olur. Çek Bekir dayı.
Neyi çekeceksin?
Bekir dayı çek, bu şiye Erol Taş'a benzer burnu onun.
Evet, o da yok ya.
Ölsün adı duruyor.
Ama yine film çeviriyor değil mi?
Film çevirir.
Yine film çeviriyor. Bir daha gel bir daha.
Kimler var kimler?
Kimin geldi, kimin gelmedi?
Çıkarabildin mi olmayanları?
Alır beni almış mı beni? Beni almış mı?
Baş.
Geç, geç geldim.
E, bizden sonra geldi.
Ben geç
Bundan zaman da bittiydi yani.
Bu kamera işi iyi değil abi.
Niye? Bir yıl sonra baktığımız kim ölü kim var ha.
İyi olmuş ya. Nasıl olsa çok güzel. Çok. Bak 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 bak. Bak nerede? Kamera çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Yok.
Damat.
Neyse vazgeçelim ya.
Neyse. Dur sağ dışı, sağ dışı neydi lan?
Ortak sağ dışlığını ben aldım.
Bir oğlum. Paraları. Başka Murat.
Ne istiyorsun benden?
Neyse dur oğlum gel.
Ya ne diyorum senden ne isterim?
Ayakkabılarını sileyim lan Mevlüt. Ayakkabılarını sileyim mi?
Agede lan age. Bacaklar çek bacaklar.
Tamam parasını vereceğiz.
Kartları da çek arkada.